Ben de üretebilirim, ben de varım, benim de projem var, benim de elimden iş gelir diyen özellikle hanımefendilere bir katkı sağlanarak, destek sağlanarak onların iş hayatına, ekonomik hayatına katılmalarını sağlamak için bu krediler veriliyor. Bugüne kadar 519 kişiye, hanımefendiye kredi vermişiz ve bunlardan 232 tane, 232'si iş yeri açmış. Bu krediyi fırsata çevirmiş, hayallerini gerçekleştirmiş. Bu senede yine 42 başvuru olmuş, 42 kredi kullanan hanımefendi olmuş. Bunlardan 10 tanesi kendi iş yerini açmış ve bu 2014'ten bugüne 2 milyonun üzerinde kredi sağlamışız. Bu senede 780 bin lira bir kredi desteği sağlanmış oldu. Bu krediler tabii sadece parasal yönü dışında hanımefendilerin dediğim gibi iş hayatına atılmak isteyen, bir şey üretmek isteyen kadınların bunu gerçekleştirmesi için bir anlamda cesaretlendirici, destekleyici bir yönü var. Bir yönüyle de tabii özellikle kadınların sosyal hayata katılmaları, ekonomiye katkı sağlamaları, aile bütçesine, onun dışında ilimize, ülke ekonomisine katkı sağlamaları ülkemizin, ilimizin gelişmesi açısından da büyük önem taşıyor. Bu sene aynı zamanda biliyorsunuz aile yılı, aile yılı ilan edildi. Bu yönüyle de hanımefendilerin inisiyatif alması, hanımefendilerin başarılı olması, bir şeyler üretmesi kıymetli. Kredi uygulaması ilimiz açısından, özel idaremiz açısından büyük önem taşıyor. Tabii bu çalışmalarda bizim Kalkınma Ajansımızın, Ahiler Kalkınma Ajansı'nın bu anlamda katkıları var. KOSGEB'in katkıları var, destekleri var. Ticaret İl Müdürlüğümüzün çalışmaları var.
Şeyle
Şu çiçeği de şöyle size
Çekiyoruz Sayın Valim.
2014 yılından beri mikrokrediye başvurup her yıl aldım. Bu zamana kadar aldığım krediler bana çok yardımcı oldu. Bu yüzden bu kredinin artarak devam etmesini temenni ediyoruz. Azalarak değil de. <laughs> Bu anlamda tekrar sizin nezdinizde Çiğdem Hanım'a da teşekkür etmek istiyorum. Sizlere de teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hayırlı olsun.
Bunun artarak devam etmesini, eksilerek değil, biraz daha fazla olup bizi daha açığa, ileriye ilerletmesini istiyoruz.
Biz de mesajı aldık inşallah imkanlar ölçüsünde.
<laughs> Çiğdem Hanım'a da çok teşekkür ederim.
İmkanlar ölçüsünde.
Ben de 2004 yılı 12
Verelim size.
Sağ olun.
Hadi hayırlı olsun bakalım.
Çok teşekkür ederim. Ben bu imkanı bize veren devletimizin, Vali Bey'in, il meclis üyelerinin, Çiğdem Hanım'ın çok teşekkür ediyorum. Minnettarım hepsine. Allah uzun ömürler versin. Onları da bize yardım ettikleri için onların hepsine çok teşekkür ediyorum.
Zaten bunlar Nevşehir'e özgü değil, İç Anadolu'ya özgü ürünler. Hitit desenleri diye geçiyor.
Buradan tabii Türkiye'nin çeşitli yerlerine de gönderiyor mağazalar.
Kuru kaymak.
Desteğimiz var şu anda da.
Yani ateşte, tandırda yapıyoruz. 8 saat falan bekliyor.
8 saatte oluyor öyle mi?
Aynen. Hani bir de bununla toz odun yanmıyor. İneğin tekrar o kendi dışkısını kurutup onu yapıyor.
Toplantıda yapılacakmış anladığım kadarıyla.
Yani uğraştırıcı bir iş ve dumanı bayağı yüksek bir iş.
Evet. Ben de ilgilendim.
Polar.
Atölyemiz var. Polar, iş önlükleri, personel kıyafeti.
İş
Onlarla uğraşıyoruz. İnşallah büyük bir atölye açmak istiyorum ben de. Hedefim o.
Gönlünüze göre olsun, olur mu?
Allah razı olsun hocam.
Hadi iyi günler.
Sağ olun. Sağ olun.
İlk defa mikrokrediye başvuru yaptım. Çıktı. Çok heyecanlıyım. İnşallah bana bir umut olduğunu düşünüyorum. Daha güzel işler başaracağımı düşünüyorum. Daha çok ilerleyeceğimi düşünüyorum. Bana bu şansı tanıyan arkadaşım, vesile olan Çiğdem Hanım ve Sayın Valime çok teşekkür ediyorum.
Ne güzel. Hayırlı
Pasta, börek, sarmalar, dolmalar, içli köfte, sulu köfte ve çok sevilen sütlü ekmeğimi çok fazla yaptım Ramazan ayına özel.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Lavaş yapıyorum.
Peki.
Daha da fazla çeşit üretebilirim. Müşterim ne istiyorsa ona hitap eden her şeyi yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince kendi mutfağımda, kendi evimde yapıyorum.